Gir içeri. Çabuk içeriye. Hadi. Aferin. Gel. Gel şimdi. Gel bakalım. Gel. Şimdi içeri. Çabuk içeriye hadi. Hadi. Aferin. Aferin oğluma. Gel bakalım. Gel. Gel. Aferin oğluma. Aferin kızıma. Dur bakalım. Hadi içeri. Çabuk içeri. Hadi bakalım. Hadi içeri. Ya. <laughs> Kızdırayım mı sizi? Hı? Hadi çık. Gel. Gel bakayım. Gel. Ateş. Gel oğlum. Gel sen de gel. Gel. İçeri. Hadi bakayım. Hadi. İçeri. İçeri. Gel şimdi buraya. Gel. Gel oğlum. Gel kızım. Gel. Aferin. Aferin. Ateş gel. Gel oğlum. Gel bakayım buraya. Gel. Gel. Gel bakayım.